Arkadaşlar, şimdi de ise indekslerin nasıl skorlanarak indeks kağıdına hesaplanacağı hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle plak indeksinden başlayalım. Plak indeksi kliniğimizde O'Leary indeksini kullanarak artı ve eksi olarak işaretliyoruz. Bunu işaretlerken dişlerin distal, bukkal, mezyal ve palatinal yüzeylerine dikkat ediyoruz. Aynı şekilde alt çenede de yine distal, bukkal, mezyal ve lingual olarak kutucukların bu yüzeylerine, kutucukların bu taraflarına işaretleme yapıyoruz. Burada artı ve eksi olarak skorladıktan sonra tüm dişleri toplamda artı olan bölge sayısını not ederek incelenen diş sayısı eğer 28 dişse bölge sayısını 28 çarpı 4 112 bölge sayısı. Bu 16 pozitif olan bölge sayısını 112 bölge sayısını toplam 112 bölge sayısına bölüp yüzde çarptıktan sonra %14 gibi bir skor elde ediyoruz. Bu da bize plak indeksi plak indeksimizi veriyor. %14 bölgede dişlerin tüm bölgelerinin 14 bölgesinde pozitif plak olduğunu anlamış oluyoruz. Bunu tedavi öncesinde yaptıktan sonra aynı işlemi tedaviden sonra da tekrarlıyoruz ve buraya skorlamayı yazıyoruz. Daha sonra diş eti kanama indeksi olan sonlama kanamayı yine artı ve eksi olarak skorluyoruz. Aynı şekilde yine incelenen diş sayısı 28 eğer bölge sayısı da 112 olacağından 14 bölge pozitif varsa 14'ü 112'ye bölüp o yüzde çarparak %12 gibi bir sayı elde ediyoruz. Bu işlemi yine tedaviden sonra tekrarlıyoruz ve cep derinliğine geçiyoruz. Cep derinliğinde de 8 numaraların olmadığını varsayarak burada bir sondlama yapıyoruz. Sondlamadan sonra diş eti kenarından cep tabanına kadar olan mesafeyi ölçtüğümüzde çıkan sonucu, değeri buraya yazıyoruz. Bu şekilde 4 ve 5, 4'ten itibaren 4, 5, 6, 7'ye doğru olan sayıları üzerine kırmızıyla işaretleyerek daha belirgin hale getiriyoruz. Ve cep derinliğinin ortalamasında eğer gerekirse öğretim üyemiz isterse ortalamasını da alıp hesaplayabiliriz. Arkasından klinik ataşman seviye kaybına geliyoruz. Klinik ataşman kaybı da bildiğiniz üzere mine sement sınırının cep tabanına kadar olan mesafe olarak hesaplanıyor. Bunun için de eğer diş eti çekilmesi varsa hastamızda bu diş eti çekilmesi miktarı ile beraber cep derinliğini toplayarak buraya işaretliyoruz ve yazıyoruz, skorluyoruz. Bu skorlamayı da yaptıktan sonra altta bunu gözle görünür hale getirerek Bir şematik hale getiriyoruz. Burada sadece bukal yüzeyleri yapma şansımız var. Çünkü dişlerin bukal yüzeylerinden 3 ölçüm yapıyoruz. Bu dişlerin bukal yüzeylerine göre 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde 4'den başlayarak burada 4, burada 4, 4, 2, 4, 4, 3, 2 şeklinde bir çizim yapıyoruz. Bu çizimi yaptıktan sonra bu skorlamalara göre, bukal bölgedeki skorlamalara göre yaptıktan sonra altlarını kırmızıyla veya herhangi bir kalemle boyadıktan sonra da bu klinik ataşman kaybını görsel olarak görmüş oluyoruz.